Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte bilim ve teknolojinin gelişmesiyle günümüzde oldukça önemli bir yer kazanan robotlardan ve robotik kodlamadan bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Robotlar belirli işleri yapması için tasarlanmış makinelerdir. Farklı farklı görünümlere sahip olsalar da hemen her robotun çalışması için gerekli olan bazı temel parçalar vardır. Algılayıcılar, robotun çevresindeki ışık, ses, sıcaklık ya da nesnelerin yeri gibi ortam koşullarını algılamasını ve buna göre hareket etmesini sağlar. Bağlantı kabloları, robotun devre kartı, algılayıcılar, güç kaynağı gibi parçalar bağlantı kabloları aracılığıyla birbirine bağlıdır. Devre kartları robotun tüm yaptıklarını kontrol eder. Tıpkı bizim beynimiz gibi. Hareket sistemi robotun kol, bacak, gövde gibi parçaların hareket etmesini sağlar. Motor, dişli çark gibi parçalar hareket sistemini oluşturur. Güç kaynağı robotun çalışması için gerekli olan enerjiyi sağlar. Robotlar robotik mühendisleri tarafından geliştirilir. Robotik mühendisleri öncelikle robotun ne iş yapacağına karar verir. Sonra da bu iş için uygun komutları belirler. Robotun verilen komutları uygulaması için programlanması gerekir. Mühendisler bunu bilgisayarla yapar. Robotun parçaları birleştirilir ve robot çalıştırılır. Çalışmasında hata varsa düzeltilir. Robotlar bilgisayarlar yardımıyla hazırlanan kodlarla programlanır. Kod, bir robotun yapması istenen iş için hazırlanmış komutlardır. Robot, kodda yazılan komut sırasına göre o işi yapar. Kod yazılırken izlenmesi gereken bazı adımlar bulunur. Bunlardan ilki robotun yapacağı işin aşamalarının belirlenmesidir. Ardından işin aşamaları doğru bir şekilde sıralanır. Kodlamada işin belirli bir süre tekrar tekrar yapılmasını sağlamak içinse döngüler kullanılır. Robot süpürgeler ise bulundukları ortamı süpürmeye ve silmeye programlanmış makinelerdir. Çeşitli bölgelerinde çevrelerini dikkatlice gözden geçiren çok sayıda algılayıcıları bulunur. Diğer elektrik süpürgelerindeki gibi robot süpürgenin de elektrik motoru vardır. Bu motor dışarıdaki havayı içeriye çeker. İçe çekilen havayla birlikte robotun altındaki döner fırçada kirleri toplar. Böylece robotun geçtiği yerler temizlenmiş olur. Bu gördüğünüz robotun adı InSight. Görevi Mars'ın yapısıyla ilgili ayrıntılı araştırmalar yapmak. Bu robotun adı ise Robier. Görevi hasta, yaşlı ve özel gereksinimi olan insanlara yardım etmek. Hastaların yatağına taşınmasına, sandalyesine oturmasına ya da bulundukları yerden kaldırıp yürümelerine destek olabiliyor. Bu sevimli robotun adı ise Elias. Elias bir metre boyunda insansı bir robot. Tam yirmi üç farklı dil konuşup anlayabiliyor. Görevi öğrencilere yabancı dil öğretmek. Bir videonun sonuna daha geldik çocuklar. Sizler bir robot tasarlamak isteseydiniz bu ne olurdu? Ne işe yarardı? Görevi ve nasıl olduğu hakkında sohbet edin. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.